Videoya farlarınızı bozdurmayın diye başlıyorum. Çünkü bildiğiniz gibi vernikçi arkadaşlar var. Ellerine bir üfürük makinesi almışlar. Üfürük makinesiyle far temizliği güya yaptığını iddia eden arkadaşlar var. Sevgili arkadaşlar, farlarınızı bozdurmayın. Bakın yine bir mağdur bir arkadaş daha geldi. Buna da vatandaşın biri farına vernik atmak şartıyla temizlemiş. Güya temizlemiş. Gördüğünüz gibi. Yani iki iş yaptırmayın, bir iş yaptırın. Bu işi profesyonelce yapan arkadaşlar var bizler gibi. Onlara da yaptırabilirsiniz. Ama dediğim gibi fara vernik attırmayın arkadaşlar. Farlarınıza vernik attırdığınız zaman olay görüyorsunuz farlardaki. Yani yine bizim gibi arkadaşlara geliyor. Yine biz temizlik yapıyoruz. Yine ekstra paranız gidiyor cebinizden. Yazık etmeyin. Yani farın nikelajındaki kiri görebiliyorsunuz buradan. Yani bunlar temizlenmeden far temizliği olmaz. Ve farın bu yüzeyini güzelce zımparayla almadıktan sonra vernikle falan olacak iş değil bunlar. İşinizi profesyonelce yapan arkadaşlara götürün. Farlarınızı güzelce içi dışı temizliklerini yaptırın. Gönül rahatlığıyla araçlarınızı kullanın. Saygılarla.